Değerli arkadaşlarım, yeni bir anayasa denemesi çözmek istiyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bu arada bu deneme çözümlerimiz arkadaşlar hem KPSS adayları hem de EKYS adaylarımıza inşallah hizmet ediyor olacak. İlk sorumuz şu. Aşağıdakilerden hangisi devredilemeyen haklara örnektir? Şimdi arkadaşlar önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz özel haklarımız diye bir şey var. Bunun diğer adı medeni haklardı. Medeni hukukta anlatıldığı için bunlara medeni haklar da diyorlar. Çeşitleri vardı. Mutlak hak mıdır? Nispi hak mıdır? Kişilik hakkı mıdır? Mal varlığı hakkı mıdır? Devredilir, devredilmez. Yenilik doğurur, yenilik doğurmaz. Bunlara da inşai ve alelade haklar da deniliyor. Değerli arkadaşlarım, hangisi devredilemez haklardandır diyor. Neler devredilemez? Mesela kişilik hakları, nafaka, işlenmemiş nafaka, intifa, intifa yararlanma demek. Sükna, oturma hakkı arkadaşlar. Evlenme, boşanma, nişanı bozma, soy bağını reddi gibi haklar ne yapılamaz değerli arkadaşlar? Devredilemez. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği nafaka oldu. Patent, mülkiyet, telif ve alacak hakkı elbette ki devredilebilir. İcat üzerindeki hakkımız patent, kitaplar üzerindeki hakkımız da telif hakkı oluyor değerli arkadaşlar. Ya da fikri mülkiyet hakları var. Yukarıdakilerden hangileri yaptırım türlerinden biri olan hükümsüzlüğün çeşitleri arasındadır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar H diyorum, yani hükümsüzlük, diğer adıyla geçersizlik. Hükümsüzlüğün türlerinden bir tanesi arkadaşlar neydi? Yokluktu. Bir hukuki işlemde kurucu unsur eksikliğiydi. Bir diğer arkadaşlar mutlak butlan vardı. Bir de nispi butlan vardı. Emredici hükümlere aykırılık, yasakları çiğnemek mutlak butlan oluyor. Bir süre irade sakatsa nispi butlan. Bir de arkadaşlar tek taraflı bağlamazlık, hukuktaki diğer adı da askıda hükümsüzlüktü. Bakalım 1 var, 3 var değerli arkadaşlar. Cevap Diyarbakır. Tazminat hükümsüzlüğün türleri değil, hukukun bir yaptırım türüdür değerli arkadaşlar. Tıpkı hükümsüzlük gibi tazminat da bir yaptırım türüdür. İkiye ayrılır. Maddi ve manevi tazminat. Peki tazminat nedir değerli arkadaşlar? Zarara uğratmanın karşılığıdır. Sakın şununla karıştırmayın değerli arkadaşlarım. Yoksulluğa düşmenin karşılığı nafakadır. Zarara uğratmanın karşılığı ise nedir değerli arkadaşlar? Tabii ki tazminattır. Evet. Diğer sorumuzdan devam edelim. Hak ehliyeti ile ilgili olarak verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor değerli arkadaşlar. Önce şu hak ehliyetini hatırlayalım. Haklara ve borçlara sahip olabilme, kritik kelime sahip olabilme arkadaşlar. Haklara ve borçlara sahip olabilme yeteneğine hak ehliyeti denir. Hak ehliyeti geneldir, hak ehliyeti eşittir ve pasiftir değerli arkadaşlar. Fiil ehliyeti ise, fiil ehliyeti neydi? Hakları ve borçları kullanabilme, kritik kelime kullanabilme arkadaşlar. Hakları ve borçları kullanabilme yeteneğine fiil ehliyeti derdik. Fiil ehliyeti genel değil, fiil ehliyeti eşit değil ve aktifti. Ama burada bize neyi soruyor? Fiil ehliyeti değil arkadaşlar, hak ehliyeti. Bir kimsenin hak ve borçlara sahip olabilmesini ifade eder. Doğru, kritik kelime yakaladık.
Hiçbir ayrım gözetmeksizin herkes yararlanabilir. Doğrudur arkadaşlar. Yani suçlunun da hak ehliyeti vardır. Akli dengesi yerinde olmayan bir vatandaşın da hak ehliyeti vardır. Niye? Çünkü en temel hak yaşama hakkıdır. Dolayısıyla bu hak ehliyeti herkeste vardır. Reşit olmayan da tabii ki vardır. Tam ve sağ doğmak koşuluyla cenin halindeyken başlar. Evet, sağ ve tam doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü anda kişinin hak ehliyeti başlıyor. Kapsamına hukuki işlem ehliyeti, haksız fiillerden sorumlu olma ehliyeti ve dava ehliyeti girer. Değerli arkadaşlarım, bu tür şeyler, yani hukuki işlem, haksız fiil ve dava ehliyeti arkadaşlar hak ehliyetiyle değil fiil ehliyetiyle başlıyor. Peki bir bireyin fiil ehliyetine sahip olabilmesi için 1. Ayırt etmesi olacak, 2. Reşit olacak, 3 arkadaşlar mahcur yani kısıtlı olmayacak. Haklara sahip olabilme bakımından kişiler arasında genellik ve eşitlik vardır. Evet, bak şurada yazdık. Hak ehliyeti geneldir, eşittir ama aynı zamanda da pasiftir değerli arkadaşlar. Aktif değildi. Evet, 49. soru arkadaşlarım. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi milletvekilinin sona erme nedenlerinden biri değildir? Arkadaşlar şu anki hükümet modelimiz 2017'de karar aldığımız, referandumla geçmeye karar verdiğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet modelidir. 2018 seçimiyle de fiilen uygulamaya girmiştir. Ve bu modelde eğer bir milletvekili Cumhurbaşkanı olursa, yardımcısı olursa ya da bakan olursa vekilliği tabii ki sona eriyor arkadaşlar. Biz sona ermeyen durumu arayacağız. Vatandaşlıktan çıkartılmada milletvekilliği tabii ki biter. Bir ay içerisinde 5 birleşim günü mazeretsiz devamsızlık yaparsa arkadaşlar milletvekili meclisteki oylamadan sonra düşüyor. Ama şuradaki E seçeneğinde meclis başkanı olmak için zaten milletvekili olmak gerekiyor değerli arkadaşlar. Burada şurada ön lisans yazması lisanstaki arkadaşların kafasında soru işareti oluşturmasın. Çünkü konularınız ortak, sorularınız ortak. Hatta maalesef bazen lise ve ön lisans grubundaki arkadaşlara maalesef bazen lisanstan daha da zor gelebiliyor. Evet, ne diyor hocam? 1982 Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı seçimine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cumhurbaşkanı seçimi ve yanlıştır istiyor arkadaşlar. Dikkat. Genel oyla yapılacak seçimde geçerli oyların salt çoğunluğunu alan aday ilk turda Cumhurbaşkanı olur. Arkadaşlar şimdi Cumhurbaşkanı seçimi iki turludur. Birinci turda geçerli oyların salt çoğunluğunu alan vatandaş zaten Cumhurbaşkanı oluyor. Bu da onu ifade ediyor. Velev ki birinci turda yeterli çoğunluğu sağlayamazsak 2 hafta sonra pazar günü, 2 hafta sonra pazar günü en çok oyu alan iki aday ikinci turda yarışıyorlar ve bu turda da en çok oyu alan aday Cumhurbaşkanı oluyor değerli arkadaşlarım. Bu durumda onu ifade ediyor. İkinci oylamaya katılmaya hak kazanan adaylardan birinin herhangi bir nedenle seçime katılmaması halinde ikinci oylama boşalan adaylığın birinci oylamadaki sıraya göre ikame edilmesi suretiyle yapılır. Şöyle arkadaşlar.
Şimdi teşbihat olmaz. Bu iki arkadaş Cumhurbaşkanlığına ikinci tura kaldılar. Sonra buradaki arkadaş çekildi. Şu arkadaş tek kaldı. O zaman birinci turdan şu adaydan az oy alanlardan hangisi en yakın oyu almışsa, diyelim ki buydu üçüncü sırada. Bunu buraya doldurarak boşluğu kapatıyorlar. Bu da çekildi, bunu dolduruyorlar. Bu da çekildi, bunu dolduruyorlar. Bu da çekildi, bunu dolduruyorlar. Bununla dolduruyorlar. Velev ki hiç kimse kalmazsa, sadece tek aday kalırsa o zaman da zaten Cumhurbaşkanı seçimi referanduma dönüşüyor değerli arkadaşlar. İkinci oylamada tek aday kalması halinde referandum yapılır. Bakın, aday geçerli oyların salt çoğunluğu aldığı takdirde Cumhurbaşkanı seçilir. Doğru. İkinci turda Cumhurbaşkanı seçilememesi durumunda Cumhurbaşkanı ve meclis seçimleri yenilenir. Hayır arkadaşlar. Sadece Cumhurbaşkanı seçimi yenilenir. 45 gün içinde tekrardan seçim yapılır. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı görev ve yetkileri arasında yer almaz? Soru köküne dikkat, yer almaz. Ülkenin iç ve dış siyaseti hakkında meclise mesaj vermek, evet, 2017 kazanımıdır arkadaşlar. Cumhurbaşkanı yardımcılarıyla bakanları atamak ve görevlerine son vermek, evet, yardımcı olayı da 2017 kazanımıdır. Üst düzey kamu yöneticilerini atamak ve görevlerine son vermek, evet, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle gerçekleştiriyor. Genel ve özel af ilan etmek, bu olmadı arkadaşlar. Çok klasik bir değildir cevabı. Genel ve özel af ilan eden kimdi arkadaşlar? Mecliste. Peki Cumhurbaşkanı affedebilir mi? Evet. Hangi durumlarda? Ağır hastalık, sakatlık ve bunama durumlarında arkadaşlar. Ya da kocama da diyebiliyorlar. Ağır hastalık, sakatlık ve kocama durumunda Cumhurbaşkanı affedebilir ama bunun adı özel veya genel af değil arkadaşlar. Cumhurbaşkanının af yetkisidir. Dikkatli olalım. Milli güvenlik politikalarını belirlemek ve gerekli tedbirleri almakta yine arkadaşlar 2017 kazanımıdır. İdarenin mal edinme yöntemlerinden biri olan kamulaştırmada bedele itiraz davaları aşağıdaki yargı organlarının hangisinde görülür? Arkadaşlar kamulaştırmanın işlemine iptal davası açılabilir, bir de bedeline itiraz davası açılabilir. İki ayrı soru. İptali deseydi arkadaşlar cevap şunlardan biri olurdu. Ama burada iptali demiyor, bedeline, parasına itiraz diyor ve bu aynı zamanda lisans çıkmış anayasa sorusudur değerli arkadaşlar. Asliye Hukuk Mahkemesi. Kimler kamulaştırma yapabilirdi onu da hatırlayalım. Devlet veya kamu tüzel kişilikler ne yapıyordu arkadaşlar? Kamu yararının zorunlu olduğu durumlarda özel mülkiyetteki taşınmaz malları devlet el atıyordu değerli arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza baktığımızda yine bir sınav formatı soru. Yukarıdakilerden hangisi devlet memurluğunun temel ilkeleri arasında yer alır? Değerli arkadaşlar, devlet memurluğunun 3 temel ilkesi vardır. Sınıflandırma, liyakat ve kariyerdir. Bu daha önce sınavda en az 2 defa sorulmuş. Memurlukların sınıflandırmaları vardır. Mesela emniyet, jandarma, MİT ya da mülki idare ya da eğitim ya da arkadaşlar avukatlık, teknik hizmetler, sağlık gibi, sahil güvenlik gibi sınıflandırmaları var. Liyakatta kritik kelime yetenektir arkadaşlar. Çünkü bunun tanımını da verebiliyor. Kişinin yeteneğinden bahsediyorsa liyakatı işaretleyeceksiniz. Belli bir hizmetten dolayı kadro, yani kariyer yapıyorsa, kadro ve derece alıyorsa o zaman da yukarıya doğru kariyer yapıyor demektir. Ücrete adalet memurluğun temel ilkeleri arasında yer almaz değerli arkadaşlar. Aşağıdaki kamu kurum ve kuruluşlarından hangisi yönetmelik çıkarma yetkisine sahip değildir? Arkadaşlar Türkiye'de an itibariyle Cumhurbaşkanı, değerli arkadaşlarım, bir diğeri bütün bakanlar, hangi bakan olduğunu önemi yok. Bir de kamu tüzel kişilikleri ne yapabilirler? Yönetmelik çıkartabilirler.
Şuradaki üniversite, oda, baro ve birlik kamu tüzel kişilik olduğu için yönetmelik çıkartabilir. Diyanet İşleri Başkanlığı arkadaşlar Cumhurbaşkanlığına bağlı devlet tüzel kişiliktir. Kamu tüzel değil. Bu arada Diyanet İşleri Başkanlığı Atatürk döneminde kurulmuştur. Ama anayasal kurum olması 61'lidir. Ve arkadaşlar Diyanet Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. Diyanet'in varlığı dinin kamusal bir hizmet alanına dönüşümünü de bizlere gösteriyor. Evet, denemenin güncel bilgiler ve genel kültür kısmından devam edelim. Uluslararası Kültür Teşkilatı yani TÜRKSOY'un 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan ettiği şehir aşağıdakilerden hangisidir? Bunlar klasik ve direkt bilgi gerektirdiği için çizip geçiyorum arkadaşlar. Bursa, dünyanın ilk resmi milli parkı olarak kabul edilen ve yabani hayvanları ve eşsiz doğal güzellikleriyle ünlü turizm değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım Yellowstone Milli Parkı Amerika'da değerli arkadaşlar, birkaç eyaletin kesişim noktasında ve dünyanın ilk milli parkı 1800'lü yılların sonuna doğru milli park olarak ilan edilmiş. UNESCO yani Birleşmiş Milletler'e bağlı Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü tarafından aşağıdaki şehirlerden hangisinin 2022 Dünya Kitap Başkenti yapılmasına karar verilmiştir? Arkadaşlar bu tür soruları, bu başkent uygulama sorularını yayınlar çok kullanıyorlar ama ÖSYM'de öyle çok da doğrudan soru gelmemiş. Sadece kurum sınavlarında gelebiliyor. 2022 Dünya Kitap Başkenti arkadaşlar Meksika'da Guadalajara şehri değerli arkadaşlar. Umarım doğru telaffuz ettim. Bir önceki yılda arkadaşlar Gürcistan'ın Tiflis şehriydi. Hemen diğer soru gelse. Yukarıdakilerden hangileri evet, Fyodor Mihailovich Dostoyevski'nin eserleri arasında yer alır? Evet, Dostoyevski arkadaşlar popüler bir yazar ve bunun eserleri arasında biraz kapsamı geniş bir soru, onu paylaşmak isterim. Suç ve Ceza, Ölü Bir Evden Hatıralar, Budala değerli arkadaşlarım Dostoyevski'nin eserleri. Ama 4. Öncül'deki Yüzbaşının Kızı arkadaşlar Alexander Pişkov'un eserleri arasında arkadaşlar. Evet, Alexander Pushkin'in eserleri arkadaşlar. Pushkov nereden geldiyse Pushkin değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla ne yapıyoruz? 1, 2, 3 işaretliyoruz. Evet. Türkiye'ye karşı yapılacak siber saldırıları önlemek için kullanılacak ilk milli siber savunma sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu ekranlarda da çok uzun süre gösterildi. Tanıtımı yapıldı. Ahtapot değerli arkadaşlarım. Şuradaki ulak şu 5G teknolojisiyle yapılan yerli milli arkadaşlar haberleşme istasyonu ya da sistemidir. Cirit, kirpi gibi savunma sanayi ürünlerini de sanırım duyduk. Bu arada Milli Siber Savunma Sistemi hangi işletim sistemini kullanıyor deseydik Pardus Milli İşletim Sistemi. 2021 yılı Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nde sinema alanında ödül aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Arkadaşlar sinema dalında Cüneyt Arkın'a, yine mesela müzik dalında İdil Biret'e verildi değerli arkadaşlarım ki bunlar sorularda, denemelerde çok fazla karşınıza gelecek, bundan emin olun. Peki dostlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Her zaman nacizane gücümüzün yettiği kadar sizlere hizmet etmeye çalışacağız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.